Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İnnel hamdelellah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Evet, inşallah İbnül Kayyim'in Zâdül Maad kitabında kaldığımız yerden devam edeceğiz. <clears throat> Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in cariyeleri. Ebu Ubeyde diyor ki dört tane cariyesi vardı. Birincisi Mariye, oğlu İbrahim'in annesi. İkincisi Reyhane, üçüncüsü esir alan, esir alınan savaşlardan birinde hissesine düşen diğer güzel bir cariye. Dört, Zeynep binti Cahş'ın ona bağışladığı bir cariye. Evet, cariyelere bunlar Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in. Köleleri, birincisi Zeyd bin Harise bin Şerahil, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in aşığı. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem onu azat edip cariyesi Ümmü Eymen ile evlendirdi. Bu evlilikten Üsame diye dünyaya geldi. Evet. İkincisi Eslem, üçüncüsü Ebu Rafi, dördüncüsü Thevban, beşincisi Ebu Kebşe Süleyman, altıncısı Şükran adı e, Salih'tir. Şükran adı Salih'tir. Yedi Rabah Nubi, sekiz Yaser Nubi e, Ureynililer tarafından öldürülmüştür. Dokuz Mid'am, on e, Kirkire Nubi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in eş, eşyalarının muhafızıydı. Hayber Savaşı'nda savaş esnasında onun devesinin yularını tutuyordu. Sahih Buhari'deki rivayete göre o gün ganimet malları arasında şemle çalmış ve savaşta öldürülmüştür. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem de o şemle muhakkak ona ateş püskürtecektir buyurmuştur. Muvatta'da ise şemleyi çalanın Mid'am olduğu rivayet edilmektedir. Her ikisi de Hayber Savaşı'nda öldürüldü. Doğrusunu en iyi bilen Allah Azze ve Celle'dir. Evet, burada on tane kölesi vardı Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in.
Ee, on birincisi, on birinci kölesi ise e, Enceşe el-Hadi. on iki e, Sefine e, bin Ferruh adı Mihran'dır. Sefine adını ona Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem koydu. Çünkü yolculukta arkadaşları eşyalarını ona taşıtıyorlardı. Bunun üzerine Nebi sallallahu aleyhi ve sellem sen sefine, gemisin buyurmuştur. Ebu Hatim onu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in azat etti derken diğerleri Ümmü Seleme'nin azat ettiğini söylemektedirler. On üçüncüsü Enes'e künyesi Ebu e, Mişrah'tır. On dördüncüsü Eflah, on beşincisi Ubeyd, on altıncısı Tahman, diğer adı Keysan'dır. On yedincisi, on yedincisi Zekvan, on sekizincisi Mihran, on dokuzuncusu Mervan. Deniliyor ki bu son üçü Tahman'ın ismi konusunda ileri sürülen farklı isimlerdir. Doğrusunu en iyi bilen Allah Azze ve Celle'dir. yirmi Huneyn, yirmi bir Sender, yirmi iki Fudale Yemani, yirmi üç Ma'bur Husa, yirmi dört Vakid, yirmi beş Ebu Vakid, yirmi altı Kassam, yirmi yedi Ebu Asım, yirmi sekiz Ebu e, Huveybi, Huveyhibe. Kadınlardan bir Selame Ümmü Rafi, iki Sa'd kızı Meymune, üç Hudra, dört Radva, beş Rezine, altı Ümmü Dümeyra, yedi Ebu Asib kızı Meymune, sekiz Mariye, dokuz Reyhane. Evet, bunlar da e, köleleri e, kadın olanlar dokuz tane, erkek olanlar ise yirmi sekiz tane kölesi vardı Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in. Evet. Hizmetçileri bir Enes İbni Malik ihtiyaçlarını görürdü. iki Abdullah bin Mes'ud ayakkabısını ve misvaklarına sahip olurdu. üç Ukabe bin Amir el-Cüheni katırına sahip olur. Onu yolculuklarda sürerdi. dört Esla, beş Şerik devesini göz kulak olurdu. beş veya altı müezzini Bilal bin Rabah ve Sa'd. Bu ikisi Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir Es-Sıddık'ın azatlı köleleriydi. yedi Ebu Zer el-Gıfari, sekiz dokuz Eymen bin Ubeyd ve annesi Ümmü Eymen. Bu ikisi Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in azatlarıydı. Eymen Nebi sallallahu aleyhi ve selleme temizlik ve tuvalet işlerine bakardı. Evet. Bunlar da hizmetçileri Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in. Katipleri bir Ebu Bekir radıyallahu anh, iki Ömer radıyallahu anh, üç Osman radıyallahu anh, dört Ali radıyallahu anh, beş Zübeyir, altı Amir İbni Füheyre, yedi Amr bin As, sekiz Ubey bin Ka'b, dokuz Abdullah bin Erkam, on Sabit bin Kays bin Şemmas, on bir Hanzala bin Rabi' el-Useydi, on iki Mughire bin Şu'be, on üç Abdullah bin Revaha, on dört, on dört Halid bin Velid, on beş Halid bin Said bin As. Bu zatın Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in ilk katibi olduğu söylenmektedir. Evet. Sa'd bin As. on altı Muaviye bin Ebu Süfyan, on yedi Zeyd bin Sabit. Bu işle en çok ilgilenen ve en uzman olanları bu sahabiydi. Evet, Zeyd bin Sabit. Bunlar Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in katipleri. Evet. İslam hukuku konularındaki mektupları. Bir, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem e, Ebu Bekir radıyallahu anh'ın yanında bulundurduğu zekat konularını içeren mektubu e, Ebu Bekir radıyallahu anh Bahreyn'e gönderdiği Enes İbni Malik'e bu <coughs> bu mektubu yazdı. Cumhur alimler çoğunluğu bu mektuba göre amel etmektedirler. Evet, hukuk konusunda. İki, Yemenlere gönderdiği mektup Ebu Bekir bin Amr bin Hazm'ın babasından, onun da dedesinden rivayet ettiği mektup işte budur. Aynı şekilde bu mektup Müstedrek'inde Hakim, e, Nesai vesaire gibi muhaddisler müsned, muttasıl bir senetle rivayet etmişlerdir. Evet. Üç. Züheyr oğullarına gönderdiği mektup. Dört. Ömer İbnül Hattab'ın yanında bulunan ve zekat nisa, nisapları vesaire konuların içeren mektubu. Evet, bu e, hukuk konusunda, İslam hukuku konusunda e, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in yazdığı mektuplar. Evet. Hükümdarlara gönderdiği mektuplar ve elçiler. Hudeybiye'den dönünce yeryüzü krallarına mektup yazdı ve onları elçilerine gönderdi. Elçilerini gönderdi bu kişilere. Bu cümleden olarak Bizans hükümdarına bir mektup yazdı. Kendisine Bizanslılar mühürsüz hiçbir mektup okumazlar denilince bir gümüş mühür edindi ve üzerine üç satır yazdı. Muhammed bir satır, Resul bir satır ve Allah bir satır. Krallara gönderdiği mektupları bununla mühürlerdi. Hicretin yedinci senesi Muharrem ayında bir gün içinde altı neferi elçi olarak gönderdi. Bunların ilki Amr bin Ümeyye Eddamiri. Bu elçiyi Necaşi'ye gönderdi. Necaşi'nin adı Ashama bin Ebcer'dir. Ashama'nın Arapça karşılığı Atiye, Türkçe karşılığı ise bağış.
Necaşi Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in mektubunu saygı gösterdi ve sonra Müslüman olup şehadet getirdi. İncil'i en iyi bilenlerdendi. O Habeşistan'da öldüğü gün Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de cenaze namazını kıldırdı. Evet, bu gıyabi cenaze namazını kılmıştır Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Günümüzde ise bazen bakıyorsun Filistin'de birisi veya Suriye'de birisi, yüksek rütbeli birisi veya bilinen birisi ölüyor. Türkiye'de onun cenaze namazını kılıyorlar. Oysa ki Necaşi'nin cenaze namazını kılması Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in e, orada kendisine cenaze namazını kılan olmadığı için Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ona gıyabi cenaze namazını kıldı. Yoksa orada Müslümanlar o kişilere e, cenaze namazı kılıyorsa diğer e, ümmetteki Müslümanlardan düşer. Evet. Dahya bin Halife el-Kelbi Bizans hükümdarı Kayser'e gönderdi. Kayser'in adı Herakl, yani Heraklis idi. Müslüman olmayı kurdu. Ee, neredeyse olacaktı ama olmadı. Müslüman olduğu söylemişse de bu sözün bir değeri yoktur. Evet. Abdullah bin Huzafe Es-Sehmi'yi Kisra'ya gönderdi. Nüşrivan oğlu Hürmüz'ün oğlu olan Kisra'nın adı İbreviz, Perviz idi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in mektubunu parçaladı. Bunun üzerine Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ım onun saltanatını parçala diye beddua etti. Allah onun saltanatını ve milletinin memleketini parçaladı. Evet. Evet. Hatib bin Ebi Belta'yı Cüreyc bin e, Mina adındaki İskenderiye kralı ve Gıptilerin lideri olan Mukavkıs'a gönderdi. Mukavkıs iyi şeyler söyledi ve yakınlık gösterdi ama Müslüman olmadı. Evet. Şuca bin Vehbel Esedi'yi Belka kralı Haris bin Ebu Şemir el-Gassani'ye gönderdi. Bunu İbn İshak ve Vakidi söylemiştir. Kimisi Şuca Cebele bin Eymen'e gitti. Kimisi her ikisine de gitti ve kimisi de Dahye bin Halife ile birlikte Hirak'la gitti demiştir. Doğrusunu en iyi bilen Allah Azze ve Celle'dir. Selit bin Amr'ı Yemame'deki Hanife oğulları reisi Havze bin Ali'ye gönderdi. Havze elçiyi ikramda bulundu. Deniliyor ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Selt bin Amr'ı Hanife oğullarından Hevze ile Sumame bin Usale gönderdi. İşte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in aynı gün gönderdiği söylenen altı elçi bunlardır. Evet, bu altı elçiyi, altı tane elçisini bu kişilere gönderdi. Evet.
Evet, Hicretin sekizinci senesi Zilkade ayında Amr bin As'ı Umame'deki Ezdoğullarından El-Cüle, El-Cülendi'nin oğulları Ceyfer ile Abdullah'a elçi olarak gönderdi. Bu ikisi Müslüman olup zekatlarını verdiler. Amr'ın önünde zekat toplama ve aralarında hükmetme yolunu açtılar. Evet. Muhacir bin Ebu Umeyye el-Mahzumi'yi Yemen'deki Haris bin Abdi Külal el-Hümeyri'ye gönderdi. Haris, durumumu iyiden iyiye düşünüp taşınacağım dedi. Evet. Cerir bin Abdullah el-Beceli'yi Zül, Zül Kela el-Hümeyri ile Zuamr'a onlara İslam'a davet için gönderdi. Bu zatlar Müslüman oldular. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiğinde Cerir onların yanında idi. Evet. Amr bin Ümeyye Ad-Damiri'yi bir mektupla yalancı peygamber Müseylemetül Kezzab'a gönderdi. Ayrıca ona Zübeyir'in kardeşi e, Sa'ib bin el-Avvam ile bir başka mektup daha gönderdi ama Müslüman olmadı. Evet. <clears throat> Ayyaş bin Ebi Rebi'a el-Mahzumi'yi bir mektupla Himeyri'den e, Abdi Kulal'ın oğulları Haris, Mesruk ve Nuaym'a gönderdi. Evet. Evet. Müezzinleri dört tane olup ikisi Medine'deydi. Biri Bilal İbni Rabah, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in ilk müezzinidir. İkincisi Kureyşli Amir oğullarından Ümmü Mektum'un oğlu Kör Amr İbni Ümmü Mektum. Üç, Kuba'da Ammar İbni Yasir'in azatlısı Sa'd el-Karaz. Dört, Mekke'de Ebu Mahzura adı Evs bin Mughire el-Cumhi'dir. Müezzinlerden Ebu Mahzura ezanda tercih yapardı. Yani şehadet kelimelerinin her birini yavaşça söyledikten sonra tekrar yüksek sesle söylerdi. Evet, tercih. Komutanları ve valileri Bazan bin Sasan Bahram e, Behram Cür'um neslindendir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Kisra'nın ölümünden sonra onu bütün Yemen halkının başına geçirdi. İslam'da Yemen'e tayin edilen ilk validir. Aynı zamanda ilk Müslüman olan Acem kralıdır. Bazan.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Bazan'ın ölümünden sonra San'a ve civarındaki köy ve kasabalara onun oğlu Şehr bin Bazan'ı vali tayin etti. Sonra Şehr öldürülünce Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem San'a'ya Halid bin Sa'd bin As'ı vali yaptı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Muhacir ve Ebu Umeyye el-Mahzumi'yi Kinde ve Sadif'e vali tayin etti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiğinde daha görev yerine gitmemişti. Bunun üzerine Ebu Bekir radıyallahu anh onu dinden dönen mürted bir takım insanlarla savaşma için, savaşması için bir müfrezenin başına gönderdi. Ziyad bin Ümeyye el-Ensari'yi Hadramevt'e, Ebu Musa el-Eş'ari'yi Zübeyd Aden ve Sahil'e, Muaz bin Cebel'i Cende, Ebu Süfyan Sahr bin Harb'ı Necran'a ve Ebu Süfyan'ın oğlu Yezid'i Teyme'ye vali olarak gönderdi. Ata bin Esid'in Mekke'ye vali tayin etti ve hicretin sekizinci senesi Müslümanlara hac ibadeti yaptırma görevini ona verdi. O vakit yirmi yaşında yoktu. Sübhanallah. Ama o kadar zekiler ki sahabiler on beş on yedi yaşlarında e, ordu komutanları, valilik görevini, hac farizasını getirmek için Müslümanların önderi e, böyle gençlerdi. Evet. Ali bin Ebi Talib'i e, Humuslara beşte birlik vergileri toplama ve kadılık yapma görevleriyle Yemen'e gönderdi. Amr bin As'ı Umame ve çevresine vali tayin etti. Zekat toplama işine pek çok grup görevlendirdi. Zira her kabilenin zekatlarını toplayan bir görevli, görevli vardı. Bundan dolayı zekat mamurlarının sayısı kabardı. Ebu Bekir radıyallahu anh hicretin dokuzuncu senesi hacca idare etme işiyle görevlendirdi ve onun ardından Ali radıyallahu anh halka Beraat Tevbe suresini okuması için gönderdi. Kimisi çünkü bu surenin evveli Ebu Bekir hacca gittikten sonra inmiştir. Kimisi zira e, Arap'ın adetidir. Akitleri sadece kendisine itaat edilen birisi yahut kişinin ailesinden e, bir şahıs yapar, bozar diyor. Kimi ise diyor ki Ali radıyallahu anh'ı Ebu Bekir radıyallahu anh yardımcı ve destek olsun diye arkasından gönderdi. Bu yüzden e, Ebu Bekir Sıddık Ali radıyallahu anh'a amir misin, memur musun diye sormuş. O da hayır memurum cevabını vermişti. Allah'ın düşmanları Rafiziler ise Nebi sallallahu aleyhi ve selleme onu görevle, görevinden azledip yerine Ali radıyallahu anh'ı geçirdi diyorlar. Bu onların yeni çıkmış iftiralarından ve buhtanlarından başkası değildir.
Nesi olayından dolayı bu hac Zilhicce ayında mı yoksa Zilkı'de ayında mı yapılmıştır? Bu konuda alimler görüş ayrılığına düşmüşlerdir ve iki ayrı görüş ileri sürmüşlerdir. En doğrusunu Allah Azze ve Celle bilir. Evet, inşallah bu kadar. Kaldığımız yerden devam ederiz. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiri davana enelhamdülillahi rabbil alemin.